Aa, ne kadar güzel bir kafe hadi. Hadi gel anneciğim, ice tea içelim. Ay çantanı da çıkar. Çıkar çantanı, tam çantanla otur gel. Hadi gel otur anneciğim. Hadi gel otur anneciğim. Ay ne kadar ice tea içer misin?
Ne istiyorsunuz?
Merhaba. Ee, biz bir hamburger menü, bir e, iki tane de ice tea değil mi anneciğim?
Tamam.
Çok pardon oğlum biraz yaramazdı. Gel anneciğim otur. Sen de hamburger yer misin? Güzel değil mi? Aa, çok mu güzel? Hmm. <laughs> Hemen mi yiyeceksin? Biraz acele olabilir mi? Oğlum çok acıkmış.
Olur.
Ay, masada çok güzel değil mi? Hmm. Ekşi. Hadi otur, mama geliyor, otur mama geliyor. Bize aşçı getirelim. Ben bize aşçı getirelim. <laughs> Masaya yaklaştırayım mı? Ama tepsi var, orada tepsi var, tepsiye getirsin. Hmm, teşekkür ederiz. Bakalım.
Başka ne istiyorsunuz?
Hmm. Ice içer misin? Ha, bir tane ice tea. İki tane. Teşekkür ederiz. Oo, ne kadar şık değil mi Aras? Güzel mi? Güzel. Hmm. Ama gene
Başka ne istersiniz? Başka ne istiyorsunuz?
tatlı yer misin? Tatlı olarak neyiniz varsa alırız. Bir tane. Nasıl, güzel mi? Heh. Bir tane, ay teşekkür ederim. Bir tane bundan da, bundan ısır.
Başka ne istiyorsunuz?
Hmm.
Başka ne istiyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Şimdi bir şey istemiyorum. Hmm, böyle bak bakalım güzel mi? Nasıl? Hmm. Hmm. Bu artı. Hmm.
Yumurta, yumurta ister misiniz?
Meyve alalım bir.
Olur.
Çok güzelmiş ya bunlar da. Meyve de yer misin? Hı hı. Güzel mi?
İstiyorum.
Hmm. Çok güzel.
Güzel mi anneciğim? Hmm, farklı değil. Bu tatlıları kendiniz mi yapıyorsunuz?
Evet.
Aa, harika olmuş biliyor musun?
Havuç da yapıyoruz.
Elinize sağlık. Gerçekten mi?
Ana meyvemiz.
Kendi bahçenizden mi? Şaka yapıyorsunuz. Bak bakayım nasıl. Hmm. Hmm. Ay sunumumuz harika. Bayıldım kafenize. Sizin mi kafe?
Başka ne istersiniz?
Hmm. Her şey mükemmeldi Doruk Bey.
Başka ne istersiniz?
Helal helal.
Başka ne istiyorsunuz?
Biz daha sonra hesabı alırız. Teşekkür ederim.
Para istiyoruz.
Tamam, hesabı getir. Bir tane kartla getir şunu. Evet.
Ama kalkmıyor yani.
Tamam. Teşekkür ederiz. Sen misin? Ha, sen mi ödeyeceksin? Tamam, bir dahakine de sen ödersin. Otur.
Alın. Ödedik.
Çok teşekkür ederiz. Her şey nefis, harikaydı. Çok sağ ol.
Başka gelmek isterseniz gelebilirsiniz.
Teşekkür ederiz. İnşallah geliriz bir. Kolay gelsin. İyi günler. Hadi gel anneciğim.
Bana söyle.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.